Arkadaşlar bugün sizlerle
Bugün sizlerle ne mi oynuyoruz?
Murder Mystery.
Ve yine yanımızda kim var?
Hayrunisa.
Ve like atmayanları ne yapıyor Hayrunsa? Like atmayanları Hayrunsa ne yapıyor?
Ali'yi öldürdüğüm gibi öldürüyorum.
<laughs>
Arkadaşlar tabii ki de şaka yapıyorum. Yani öldürmek değil ama yine de like atın.
Like atmayanları yeneriz. Neyse.
Arkadaşlar biz bu arada Konga videosu da atacağız.
Evet, yakında gelecek. Belki bundan önce gelir, belki bundan sonra gelir. Çünkü abone ol yazısını falan ayarlamam lazım.
Evet arkadaşlar bir de Shorts'a atacağız.
Evet.
Shorts için çok fazla izleniyor arkadaşlar. Bakın like atanlara bu kakaoyu vereceğim.
Ve Eva Day'i seviyorsanız bu videoya like.
Evet arkadaşlar
yüz like. Hayrunsa kaç like istiyorsun?
yani elli falan gelmesini isterim.
Ben yüz istiyorum. Eğer Eva Day'i seviyorsanız, Eva Day oyununu seviyorsanız yüz like.
Evet arkadaşlar ben bu kapalı yerleri hiç sevmiyorum ve Ali şerif oldu. Ali acaba kurtulabilecek mi takipçilerini?
Abi yapma.
Ne abisi?
Yapma. Abla. Abla gelme.
Bunlar beni yenmez. Takipçilerim için ama yenilirim. Yenildim arkadaşlar takipçiler için.
Ben de diyorum ses niye yok ya? Sen de sesi aç Hayrunsa ses. Bu arada telefondan oynamama rağmen telefondan oynayarak bu kadar en çok aboneyi kazanan kişi biziz. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Mobilden oynayarak en çok abone sahip olan kanal olarak Siraç Ali. Yani biziz. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Beni ne yaptınız?
Ve arkadaşlar ben dokuz yüz on beş param var.
<laughs> Duygulandırdınız.
bin yaptığımda sizce bir tane kılıç mı açayım yoksa pet mi alayım? Ben kılıç açacağım. Diğer sefer de pet alacağım. Ve arkadaşlar ben yani petlerimi hediye edeceğim takipçilere. Belki hediye edebilirim.
Daha çok Hayrunsa ile video gelmesini istiyorsanız bu video yüz iki like.
Evet arkadaşlar bakın size böyle bir şey yapacağım.
Ya da Hayrunsa sen kaç diyorsun.
Ali
Kaç like gelirse senle daha çok video gelecek.
yüz. Arkadaşlar ve bin, Ali'nin bin abonesi alırsa sıradan yani böyle çark çevireceğiz. Kim gelirse o şey yapacak. Bir tane pet kazanacak benden. Ve bir ve kılıç.
Hayrunsa dışarı çıkalım.
Tamam.
Hayrunsa dışarı çıkan kadar yenmek yok.
Evet arkadaşlar ben gidiyorum.
Ve yatağından da yeme.
Oo. Çöpü buradaymış. Arkadaşlar ben artık alışmışım.
Abi çok yatağından değişmişti.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi ben abone olduğumda sıradan birine yani direkt böyle çark çevireceğiz. Karar çarkından.
Hatta eğer yorum, bütün yorumlara yazın arkadaşlar. bin abone değil, yüz yirmi abone olduğumuzda.
Ama ama yüz yirmi de çok az. iki yüz olsun.
iki yüz. iki yüz bence fazla. iki yüz, yüz yirmi beş. yüz yirmi beş.
yüz elli.
yüz elli tamam, yüz elli.
Evet arkadaşlar.
yüz elli abone olduğumuzda size inşallah o petlerden vermeye çalışacağız. Ama sadece iki at.
Ve artık bir kişiye. Evet. Arkadaşlar sadece iki şanslı kişiye vereceğiz. Ve bu yüzden ben pet açacağım bayağı. Ve arkadaşlar benim kılıçlarım o kadar da iyi değil.
Ve ben de açmam lazım.
Ama yine de yani ben arkadaşlar durun, ben Ali'ye hemen böyle diğer ben hemen Ali'ye trade yollayacağım.
Kılıcı da vermeye çalışırız.
Birkaç tane kılıcımı göstereceğim size. Arkadaşlar bende bu var. Bu var. Daha var ama koyamıyoruz maalesef.
Mesela ben eşya eklediğim. Bakın bende elite var.
Arkadaşlar durun.
Elit var.
Ve arkadaşlar durun. Bir tane daha trade atıyorum. Diğer iki tanesini de göstermem gerekiyor. Ve,
Bende bunlar var arkadaşlar.
ve arkadaşlar bunlar var.
Bekle hayrınıza ben de bir göstereyim.
Ve he, ve arkadaşlar ve arkada dur.
Niye tapattım ya? Neyse başla.
Ve arkadaşlar yani hmm, şey, e, şey hatta bazen sıradan birine direkt böyle verebiliyoruz.
Bende bunlar var.
yüz elli abone olmasak bile.
Bakın bunlar var.
Ve arkadaşlar ben artık bayağı yani açacağım. Ali sen de gel mi?
Neyse.
Tamam.
Yok ben otomatik basıyorum ya, öyle oluyor. Hareket ediyorum ya o yüzden. Tonda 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 tonda.
Nga. Ay sen daha iyi oynamaya başladın sanki.
Alıştırma yaptım da. Hihi.
Arkadaşlar ve ben bu içeri haritaları hiç sevmiyorum.
Hihi. Hihi boy.
Ve arkadaşlar biz de hani çok komik bir tane video yaptık Shorts'ta.
Ta komik mi?
Evet arkadaşlar. Bir tane, bir tane zengin böyle bir şeyler diyor ama söylemeyeceğim çünkü kendiniz izleyin.
He. Evet.
Sürpriz kaçmasın.
Bir tanesi de komik biraz. <laughs> Böyle ne diyordu?
Evet arkadaşlar.
Hatırlamıyorum.
Sweet little bumblebee.
<laughs> Sweet little sweet little bomb.
Tamam arkadaşlar, tatil oldum.
Evet arkadaşlar, çok fazla yani sizi bekletmek istemedim.
Evet. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Like yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Ben videolara çok uğraşıyorum. Hayrunsa uğraşıyor muyum videolara?
Evet.
Yani videolara...
Arkadaşlar ben de Ali'ye yardım ediyorum. Çünkü o benim kuzenim. Hüseyin de yardım ediyor.
Evet.
Ee?
<laughs> Neyse Hüseyin, sen ne demek istiyorsun?
Arkadaşlar neydi? Ben bugün gelmedim. Çünkü ben videoda olmak istemiyorum. Ve like atın, abone olun.
Evet arkadaşlar, abone olmayanları böyle
Hal benim geçmişim. Ben bugün hastayım arkadaşlar. Her like olursa geçmiş. Ve
Evet arkadaşlar,
Evet.
abone.
her like Hüseyin'e bir geçmiş olsun.
Evet. Geçmiş olsun. Dileği. <laughs>
Evet arkadaşlar, ve yorumları da yazmayı unutmayın.
Evet. Lütfen yorumlarınızı hepsini tek tek batıyoruz Hayrunsa ile beraber. Böyle Hayrunsa o kadar merak ediyor ki neredeyse böyle içime, telefonun içine girecek o kadar.
Evet. Ve arkadaşlar Ali yani çoğu yoruma geri cevap veriyor.
<laughs> Evet, vermeye çalışıyorum. Yani zamanım olduğu için vermeye çalışıyorum.
Ve arkadaşlar bazen e, yani online olamıyor çünkü sınavlarımız falan var.
Evet. Yani ve canlı yayın yapmak istiyorum ama canlı yayınlar için yani benim çok vaktim olmuyor maalesef.
Ve arkadaşlar biz unutmayın.
Hayrunsa dışarı.
Unutmayın arkadaşlar, biz yani canlı yayın bir yere yapacağız. Ne zaman olduğunu bilmiyorum.
Evet.
Yani yakında belki yaparız. Ve arkadaşlar Brookhaven'de buluşacağız. Brookhaven'de nerede derseniz kafenin önünde Starbucks kafesi var ya.
Evet.
Orada yapalım çünkü orayı herkes biliyor yani.
Ya da otelin oraya.
Ama bence Starbucks daha iyi yani. Ben
Hadi gel.
geliyor. Ama sıyırdı, nasıl vuruyor? Anlamıyorum ben bunu.
Dı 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 dı. Sevi la la bambali.
Öyle hala.
La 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 la. Saat müttü de. Hop.
Ali.
Atmadan seçiyorum. Ben burayı seçiyorum.
Ali bunu seç lütfen.
Direkt rastgele yaptım ve bunu seçmeyi direkt gidiyorum. Hiç bakmadan yapmıştım.
Evet arkadaşlar, like atanları bu dondurmadan yediriyoruz.
Evet, batın buldu dondurma.
Arkadaşlar mesela ben like attım.
Ver de yiyeyim. <laughs> Neredesin?
Ay bir dur dur.
Neyse. Çok güzel olacaktı. Hüseyin de geliyor arkadaşlar.
Evet. Oh.
Çok sıyırdı. Bak ben buradaydım. Bir baktım duvarda.
Arkadaşlar ben bunu
Arkadaşlar bu arada artık elit aldım.
hayırlı olsun. Yorumları da alırız.
Hayırlı olsun.
<laughs>
Hayırlı olsunları alırız yorumlara.
Ve arkadaşlar Hüseyin Garden of Banban'daki karakter oldu.
Evet derken of Banban olarak bir şey söylemek istiyor musun?
Gerçek bamba değil, bambalin onlar.
İşte Garden of Banban'daki karakter. Garden of Ba...
Hüseyin like atmayanları bu Dartenof'taki Banban karakteriyle keser.
Keser bir jumpscare atar demek istedim.
Böyle tron,
Al.
Bak diye
tron,
Al aksi.
atalım.
tron, tron.
Ve arkadaşlar Hüseyin adını değiştirdi. Hala Hüseyin dört yüz on yedi yazdığınızda çıkıyor ama artık adı Aksi.
Aksi de çıkar.
Evet. Hüseyin dört yüz on yedi yazsanız da çıkar ama yanında.
Aksi yazması kısalttım.
Arkadaşlar Hüseyin sen nesin? Ben murder'ım.
Ben masum.
İkisinde de çıkıyor.
Go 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 go.
Aa! Bak seni
Gelsene.
Hüseyin bağırma.
like at abla, yoksa seni yerim.
Hüseyin bağırma.
Abla yapma abla.
Arkadaşlar her like Hüseyin'i kurtarmak için yardım ediyor.
Aa, biri like attı.
Tamam Hüseyin'i kurtardım, o zaman Ali'ye gidiyorum.
Hüseyin çabuk arkadaşlar.
Like atın. Ay beni öldür le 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 le.
Arkadaşlar çabuk abone olun. Çabuk abone olun.
Ama Ali'ye öyle bir şey demedim. Bu yüzden Ali'yi öldüremem.
Hayır. Çabuk abone olun.
Unka unka unka.
Tıt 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 tıt. Biri abone oldu. Yey arkadaşlar çok teşekkür ederim. Beni kurtardınız.
Arkadaşlar bir daha öyle bir şey demiyorum çünkü artık sizi öldürüyorum.
Beni kurtardınız. Çok teşekkür ederim.
Ama geliyor mühendis.
Artık geliyorum.
Aa!
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Neyse kesin.
Neyse devam ediyoruz.
Ve arkadaşlar ben camper olduğumda öldürdüm.
Oo, kafam yere düştü kesin.
Ali'yi öldürdüm çünkü. Arkadaşlar belki abone olmamışsınızdır.
Arkadaşlar sonra benim kafam çıktı midemde ne?
Ve arkadaşlar like atanlara dondurmadan yiyorlarmış.
Kafam kırıldı.
Öyle bir tane efsane duydum ben.
Evet. Doğru mudur bilmiyorum.
Yalan bence.
Mesela bak ben abone oldum, like attım. Bana dondurma verir misin?
Al.
Nam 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 nam. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar ben de like attım, abone olun, ben de yiyorum.
Hüseyin sen like atıp abone oldun mu? Olduysan gel. Garnof Banban Bambanila. <laughs> Arkadaşlar yanlış okudum biliyorum ama boş verin.
Bambalina.
He, tamam. Yüzde yüz ben masum olacağım.
Çok masum oldun.
Şerifim arkadaşlar.
Abi ben niye masumum? Aa, Hüseyin katil. Hüseyin yatından öldürmek yasak.
Unka unka un. Abone olursanız Ali'yi öldüreceğim. Ama like atarsanız ablama.
Ali.
Hayrunsa efendim.
Hüseyin bir durur musun? Durun. Ali.
Oo.
Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin kazandı.
Çok mutluyum. Şerif olmasa derim. Hüseyin'de kromatik varmış. Bravo. Alkışlayalım.
Arkadaşlar yumurtadan çıktı. E, abone oldunuz.
Hep niye bu çıkıyor?
Bilmiyorum ama seçelim direkt.
Abone oldunuz diye çıktı arkadaşlar.
Ali hiçbir şey anlamadım ama boş ver, devam et.
Dört turdan beri bu çıkıyor.
Arkadaşlar bir gelin. Bakın. Ali gel otur. E, Ali bak şimdi sen benim kafamı çık. Arkadaşlar oturmanıza gerek yok. Ali'ye direkt ben böyle yaptığımda Ali bazen uçuyor. Bakın uçtu.
Evet. Kanatlarımdan dolayı oluyor herhalde.
Hayır. Sizin like atıp sizin abone olmanızdan dolayı uçabiliyor Ali.
Kim katil? Kim katil?
Nereden bileyim? Nereden bileyim?
Ben masumum. Hüseyin sen nesin?
Nereden bileyim Hüseyin? Hüseyin nereden bileyim? Hüseyin nereden bileyim?
Sen yandın Ali'ciğim.
Yatından öldürmek yasak. Yatından öldürmek yasak. Ama fark etmez.
Ya benimki dondu.
Benimki de dondu.
Ama benimki donuyor.
Hayrınsa.
Ali bakmak yok. Ben güzel bir yere yani saklanmaya çalıştım arkadaşlar.
E, silah ne olacak?
Silah nerede?
Tam ışınlanma yerinin üstünde.
Ama bırakıyor musun almamı?
Bırakıyorum.
Tamam. Arkadaşlar ben sonra bir yere saklanacağım. Ve orayı yani galiba sadece ben biliyorum. Belki Hüseyin de biliyordur ama galiba Ali vermiyor.
Ben biliyorum.
Galiba Ali bilmiyor. Ali dur. Bırak, bırakacaksın değil mi?
Abla gördüm ama seni öldürecek.
Bırakacağım.
Arkadaşlar Ali güzel bir tane e, camper olmadığı için Ali.
Nasıl öldürdüm ama?
Ali sen yandın. Ali kılıcı takacağım. Ulti moduna girdim Ali. Tabancamı da en güçlüsü yapacağım Ali. Ali yandın sen.
Hüseyin tamam.
Ve arkadaşlar arkadaş olmak istiyorsanız
Ya yine bu.
Ali bunu seçelim. Yeter. Arkadaşlar bu Factory haritasını çok seviyoruz.
Ali dur yanıma konuş. Ben söyleyeyim.
Arkadaşlar dondurmamı da yiyorum. Orada meseleye girdim ama hala dondurma peşindeyim. Kakao isteyen var mı?
Ben
Kim katil?
Was bist du?
Ich bin Masume.
ben şerifim.
Ich bin Masume. Schwester ist katil.
Nein. Hüseyin, Hüseyin.
Doch.
Bak kanıt. Hüseyin bak kanıt.
Hüseyin. Almanca niye konuşuyorsun?
Hüseyin bak kanıt.
Hüseyin bak tanıt. Bak bak tanıt. Çok güzel bir tanıt.
Ali. Ali israflı bir tane katil ol. Kötü bir katil olma.
Yok.
Kaçmak go. Kaçmak go.
Tamam, telif hattı gelecek artık.
Ne gelecek?
Telif hattı.
O ne?
Başlarlar müziğini söyleyince telif hattı yiyorsun.
O ne?
Telif hattı yiyince e, tontondan para falan gidiyor.
Aha.
Hayır. Ali videoda mısın? Ali değil, videodasın. Böyle saçma şey.
Hı.
Ama sonra orayı kes.
Gidelim.
Tamam.
Hı hı. Hüseyin. Hüseyin dur.
Ya durdurdun mu?
Ali. Hı. Ayrınsa neredesin? What are you doing? Buraya geleceğini biliyorum. Ya oradan ya buradan ya şuradan. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bak adam yoksa sisi yenmeye, sisi bıçakla şey yapmaya geliyor. Değil mi Ayrınsa?
Hmm.
Ne oldu?
Arkadaşlar.
<laughs> Ya abi masum da olmazsın.
Arkadaşlar ben güzel bir tane katilim.
Çok güzel bir tatil olacak.
Hmm.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun ve bay bay.